Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere modları tanıtacağım. Daha doğrusu kodların hepsini size vereceğim yani. Şimdi ilk kod yerimize girelim. Oyunun adını da vereceğim en sonda. Bekleyin arkadaşlar. Ve bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız 300 like bana uyar. 300 like. Sadece 300 like. Çok az. Şimdi arkadaşlar. Burada böyle bir şeyimiz var. Bu ne? Arkadaşlar. Yok arkadaşlar ya. Bu boş şeymiş. Bu ne? Bunun içinde bir şey yazmayı unutmuşlar arkadaşlar. Bu ne? Ne oldu? Arkadaşlar. Sonra benim en sevdiğim şey burada. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Buna basınca da Ender Pearl alıyorsunuz. Aha, burada iki tane oldu. Bakın. Son komutu veriyorum. Durdurup videoyu yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zaten yaratıcıdan da alabilirsiniz. Basayım. Arkadaşlar bu iksir. Bu kodu da size veriyorum. Bu kodu size veriyorum. Bu kodu da durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Buna bastığınız an gördüğünüz gibi efektlerimiz hız, kuvvet. Yani şu an Ender Dragon'a tek atarım arkadaşlar. Ender Dragon'u çağıralım. Bu da Ender Dragon'u çağırma arkadaşlar. Göstereceğim ben size. Bakın. Bir yere insin arkadaşlar. Tek attım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da böyle. Arkadaşlar ben bu zıplama da var. Bunda biraz alışamadım. Nerede? Şuraya süte bastığınızda da arkadaşlar böyle şey oluyor. Arkadaşlar bu ne?
Kreatif. Bu ne? Arkadaşlar, bunda kreatif oluyorsunuz. Bunda da şey. Bunun zaten şeyini bilirsiniz siz. Aa, Game Mode 1. İşte bu ne? Summon. Arkadaşlar, bununla da Wither çağırıyorsunuz. Wither çağırma şeyini buradan göstereyim size. Summon Wither. Siz Summon Wither'da yazabilirsiniz komut bloklarını. Şimdi komut blokları nasıl alınır onu göstereceğim. Ama onu göstermeden önce Ender Dragon şeyini göstereyim. Summon Ender Dragon yazıyorsunuz arkadaşlar. Sadece Ender Dragon yazmanız yeterli. Sonra videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben biraz bekliyorum. Yazdığınızı düşünüyorum. Şimdi basıyoruz ve burada Ender Dragon geliyor. Arkadaşlar, herkese öldür komutu böyle chat'e giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya kill yazıyorsunuz 2 L ile. Ama hilelerin açık olması lazım. Sonra bir boşluk, sonra et. E. Aa, önde domuz var. Lan domuzcuğu niye buraya hapsettiniz? Arkadaşlar, bunu ben yapmadım. Bunu kod kurmuşlar. Mod kurmuşlar. Onu yükledim ben. Bu modlar hani ben kodları göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi buradaki bunun içinde ne var? Bunun içinde komut bloklarımız var arkadaşlar. Chat'e giriyorsunuz ilk arkadaşlar. Sonra buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Bu işareti koyuyorsunuz. Give yazıyorsunuz. Sonra bir boşluk. Yine et E, hayır E değil. S, S kendiniz demek ya arkadaşlar. Sonra buraya Command Block. Block. Arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz. Yukarıda da çıktı zaten. Sonra aynı bunu yazın. Durdurup videoyu yazabilirsiniz. Bekliyorum.
Durduruyorsunuz zaten. Ben şimdi hemen yapayım. Bakın, gördüğünüz gibi komut bloğu geldi. Arkadaşlar, bu bir tane kartopu şey yapıyor zaten, alabilirsiniz de bunları ben yapmadım yani. Bir tane mod şeyi yapmış. Bakalım. Bu ne? Açılıyor. He arkadaşlar, buna basınca yağmur yağıyor. Bunun komutunu da size verebilirim. Yok, daha bunun komutu bir sürü. Ama sadece yağmur yağdırmak istiyorsanız zaten buraya girmeye gerek yok. Chat'e giriyorsunuz. Sonra burada bir uzun çizgi var. Ona basıyorsunuz. Saat gündüz yapmayı doğru. Şimdi arkadaşlar, ışınlı değil, saat değil, hava durumuna basıyorsunuz. Açık yazıyorsunuz. Sonra böyle. Birazdan açıldı arkadaşlar. Bak. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, buna basınca zaten komut bloğu geliyor. Arkadaşlar, bu da böyle basınca böyle şeyler geliyor. Arkadaşlar, mesela ben bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle. Hemen hemen. Ne yaptınız? Aşırı yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen yapıyor. Şimdi arkadaşlar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Ha dur. Ya bir kreatife geçmem lazım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, size chatten bir sürü kod göstereceğim arkadaşlar. Bunlar çöptü zaten. Bakın arkadaşlar. Buraya istediğiniz yazın. Bakın. Ben panoya yazdım hepsini ki aklım yani ben yine yazmayayım. Bazen unutuyorum arkadaşlar. Şimdi bu panoya geliyorsunuz. FCT P şu komutu yazıyorsunuz. Bu beklerim. Siz duraklatıp videoyu yazarsınız. Şimdi böyle bunu verdiğinizde hani Ender Dragon'a bile tek atıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu ne?
20 bin 20.999 46. Oha. Ben bile okuyamıyorum arkadaşlar. O kadar saniye yani 255 gücümüz oluyor. Bu zaten benim şey normal şeyim. Bunu yaz, Joker yazısını yazmak istiyorsanız da şey nedir adı? Google'dan Brawl Stars isimleri yazın. Oradan zaten bir sürü isim çıkıyor. Hacker Maker. Tamam arkadaşlar, şimdi TNT aha. Şimdi arkadaşlar ben bir şeye geçeyim. Ayarlar. Video kısmından şeye geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü şahısa geçeyim. Bakın arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar şimdi çok iyi izleyin. Animasyon hand 100. Gördüğünüz gibi karakterin elleri kalktı. Baba 1545 gibi karakterin ellerini kaldırabiliyoruz. So, bu ne? Arkadaşlar özür dilerim, biraz bekleyecek. Buraları geçersiniz siz. Hı, oldu. Şunu hemen kapatalım. Ben kapattım. Tamam, kapattım. Arkadaşlar böyle öne şimşek çarptırmak istiyorsanız da 13 blok, yani bu blok sayısı size bağlı arkadaşlar. Summon Lightning Bolt yazıyorsunuz. En başa böyle şey o şeyden koyuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, 13 yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dümdüz havada şimşek çarptı. Şimdi evet. Arkadaşlar Summon TP Player. Ha, bu TNT. Bakın. Önüme TNT bıraktım. Bu komutu da hemen size vereyim. Kaç blok ötesine olacağı size bağlı bakın. Buraya 13 bile yazabilirsiniz. Bak 13 ne? Yani 13 blok olabilir galiba orası. Evet. 7 13, evet, mantıken 13 olur arkadaşlar. Ve başka bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Ha, buna el kaldırmayı size göstereyim. Göstermedim. Duraklatıp videoyu yazabilirsiniz. Zaten el kaldırma. El indirmede zaten onun sonuna 0 0 koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu internet Arkadaşlar böyle ben biraz durun arkadaşlar. Biraz bekleteceğim sizi. Özür dilerim. Heh. Şimdi Health Boost yaptığınızda durun bir şeye geçeyim. Survival'a geçeyim. Çünkü aşırı iyi. Lan. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada Health Boost yazdığınızda bunu durdurup yazabilirsiniz. Biraz bekliyorum. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi yanımızdaki kalpler. Şimdi <laughs> arkadaşlar dur bir şunu alayım. Şimdi kalplerimiz çok iyi doluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalplerimiz dolsun mu? Gördüğünüz gibi aşırı iyi. Lan lan lan. Ana. He arkadaşlar, zıplamanın şeyini de vereceğim size. Sonra hızlı koşuşu da vereceğim size. Ha, tamam bastım. Şimdi arkadaşlar böyleydi. Hemen kreatife geçelim arkadaşlar. Karakterin kollarını indirmek istiyorsanız da zaten dedim ama yine de göstereyim. Belki aranızdan anlamayanlar olur. Tamam bak. Bu aynısını yazıyorsunuz ama sonuna sıfır koyuyorsunuz. Sonra bakın karakterin kolları indi. Şimdi no. Şimdi arkadaşlar bu jump, hani zıplama şeyi, zıplama şeyi modu, zıplama kodu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onu size göstereceğim. İlk bunu göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Bulutların üstüne kadar bir zıplayışta zıpladınız arkadaşlar. Böyle arkadaşlarınızı da şey yapabilirsiniz. Ama kreatifdeseniz onun ne oluyor onu göstereyim. Hayır yani survival'dasınız. Bakın arkadaşlar. Şu an birazdan öleceğim. Ama eşyalarım gitmeyecek çünkü envanter korumam var. Gördüğünüz gibi. Envanter korumasını ben bilmiyorum. Ayarlardan yapıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ayarlara giriyorsunuz. Sonra en sona gidiyorsunuz. En sonunda böyle şey hileler yazıyor. Hileler etkinleştir. Hileler etkin olması lazım bunları yapmanız için. Gün ışığı döngüsü var. Envanteri koru bak. Bende açık. Açık. Envanteri koru açık olmasa göstereyim nasıl olacak.
Varlıklar, ganimet. Envanteri kapattım. Şimdi bir zıplayayım. Aa, niye? He, doğru, bir şey zıplama şeyini alalım. Jump. Arkadaşlar, bunu durdurup yazabilirsiniz. Beklerim. Tamam arkadaşlar. Şimdi öbürlerini de göstereceğim de. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın. Şu envanter korumayı kapattığım için bakın hemen eşyalar yere yere fışkıracak. Gördüğünüz gibi. Her şey yere fışkırdı. Öbüründe yere fışkırmamıştı arkadaşlar. Çünkü envanter koruma açıktı. Envanter korumayı zaten nereden yapacağınızı biliyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz. Envanteri korumayı ben yine açayım. Envanteri koruyu açıyorsunuz. Sonra başka mod, başka kod. String. String kodunu göstermedim arkadaşlar. Bu bütün hayvanlara, bütün Ender Dragon'a, yani bütün arkadaşlar böyle şöyle göstereyim. Durun. Şey, ben de böyle, benim Minecraft'ımı da göstereceğim arkadaşlar size. Ben gerçek Minecraft oynamıyorum. Normal Minecraft değil, yani sahte oynuyorum ama bu Minecraft'ın adını göstereyim. İçinde bütün kodlar var bu arada. Ama bunlar yok arkadaşlar. Bunları ben yükledim. Şimdi Ender Dragon gelsin bir tane. Yok ya, gelmez. Arkadaşlar, şimdi Creeper şey, bu ne? Bu ne ki? Tam bir kreatif al. He, bura. Lan. Lan. Heh. Şimdi arkadaşlar. Buradan benim Minecraft'ımı da göstereceğim zaten size. Ben size şimdi yumurtalardan bakın neler var. Bakın. Arkadaşlar. Bunları hiçbir modla yapmadım. Ha, bunlar da araba arkadaşlar. Bu arabanın bir sürü bir sürü renklisi var arkadaşlar. Bakın, sadece bu yeşil. Oyun biraz kasıyor. Ha, arkadaşlar böyle. Aa, Creeper gelmiş oraya. Oyun düzelsin ya. Dur bir arabayı. Yok lan. Ha, binebiliyorsunuz arkadaşlar. Lan. Lan süremiyorum. Ben sürebiliyorum ama niye süremedim?
Bu ne ya? Ne oluyor ya? Kendi kendine gidiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu bossları göstereceğim. Ama başka başka seed'de göstereceğim. Yani başka başka dünyada göstereceğim. Hemen bir bu dünyadan kaydederek yani çok kasıyor çünkü çok çok şey yaptığımız için arkadaşlar bakın şimdi. Ay ben nereye girdim yine. Arkadaşlar biraz bekleteceğim ya. Çok kötü oldu. Yine girdim. Gelsin bir hemen çıkacağım. Aa, tamam. İyi dünyaya girmiş. Tamam arkadaşlar iyi. Şimdi arkadaşlar buradan bunu alıyorsunuz. Bunu da alıyorsunuz. Yani istediğinizi alabilirsiniz de ben hepsini almaya çalışıyorum. Bu var. Hayır, bu yok. Bu arkadaşlar bir sürü var da envanterimize sığmıyorlar, o yüzden yani bir de buna bakayım. Buna da bakayım. Buna yere atayım ki. Attım mı? Heh, atmışım. Şimdi arkadaşlar bakın bunu koyduğunuzda dev bir akrep geliyor. Arkadaşlar bunların canını da indirebiliyorsunuz. Aa, sesi gördünüz mü arkadaşlar? Bu da ne? Bu ne? Lan? Ne oluyor? Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu ne? Bu galiba yeri kazma şeyi arkadaşlar. Bunu anlayamadım. Gördüğünüz gibi burada altın bir şey. Arkadaşlar bu da boss. Bu da var. Ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan ne oluyor? Arkadaşlar ne? Ne?
Yes. Oo. Arkadaşlar, bunu hiç görmemiştim. Bu ne? Wow. Şimdi bu var. Bunu gösteriyorum arkadaşlar. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. En önemlisi de beleş bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ben abone olursanız ve yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. 300 like atarsanız bu serinin devamı gelir. Ve görüşürüz.